Merhaba değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere Çanakkale Geyikli'den sesleniyoruz. Bozcaada'ya giderken geçiş noktası olacak yerimiz, turizmin de uğrak noktası. Farklı sektörleri ekranlara taşıyoruz. Gezimizde şu anda geldiğimiz nokta Geyik Baba Yöresel Bal'dayız. Uzun yıllardır bu sektöre hizmet veriyorlar. Beyefendi Akın ve eşi Rahime Kuşçu yanımızda. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Şükürler olsun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz. Teşekkürler. Hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Şimdi önce sizin şahsınızı bir izleyicilerimize kısaca tanıtalım. Nasıl başladı bu işin hikayesi?
1982 yılında dedem yapıyordu bu işi.
Evet.
Ben 14 yaşımda karakovanlarla, 30-40 civarında karakovanımız vardı. Onlarla arıcılığa başladım.
Hı hı.
Daha sonra 85'te fenli kovana geçtim.
Evet.
85'ten bu yana da 2020 yılına kadar da arıcılıkla uğraşıyorum. Başka da başka iş yapmıyorum.
Güzel.
Sadece arıcılık.
Kurumsal kimlikte bir marka oluşturdunuz.
Marka oluştuk. Markayı eşimin adına açtım. Bayan girişimci olarak.
Hemen şöyle tutalım. Burada da yazıyor.
Evet. Rahime Kuşçu Geyik Baba.
Evet. Çam balı diyor bu zaten.
Çam balı.
Sizde farklı farklı bal çeşitleri var değil mi?
Tabii, tabii.
Neler var?
Şu ballar Kaz Dağları'ndan alınan ballar. Meşe balı.
Evet.
Bu sene kestane balı olmadı.
Evet.
Çiçek balımız var.
Çiçek balımız var.
Şurada yayla balımız mevcut.
Evet.
Yayladan aldığımız bal.
Evet. Güzel.
Burada kekik balımız mevcut.
Güzel.
Ayrıyetten hanımımın kara kovanları var eşimin üzerine.
Evet.
Petek balı, yani organik doğal petek balı da arıyoruz. Hiç müdahale edilmeyen kovanlardan.
Güzel.
300 civarında arımız var.
Siz evet. Nerede arılarımızın yeri?
Arılarımız kış yatağı burası. Kışın burada kışlatıyoruz.
Burada.
Geyikli bölgesinde ılıman olduğu için.
Tamam.
Ama yaz sezonu, bahar sezonuyla birlikte ilaç atılmayan bölgelere, Kaz Dağları'nın eteklerine, Ayvacık yöresine, tarım yapılmayan yerleri tercih ediyoruz.
Hı hı. Eteklerine.
Çünkü tarım yapılan yerde pestisit kullanılıyor.
Evet.
Balda ve arılarda bize zarar veriyor.
Hı hı.
Biz de onun için ilaçlama yapılan yerlerden kaçınıyoruz.
Peki, ben sizlere ailece başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
İlerleyen zamanda inşallah yeni bir çekim röportajda buluşmak dileğiyle.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık.
Seneye görüşmek üzere.
İnşallah. Çok teşekkürler.
İnşallah. Buyurun. Evet değerli izleyicilerimiz, yayınımızın başında aktardığım gibi Çanakkale'nin Geyikli'deyiz dedik. Bozcaada'nın geçiş noktası, turizmin uğrak noktasında yıllarını bu sektöre akıtmış bir aile işletmesindeyiz şu aslında. Geyik Baba Yöresel Bal'dan firmamın sahipleri Akın ve Rahime Kuşçu'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına aktarıyoruz. Hoşça kalın.